Merhabalar arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Cenab Uyar. Basit makinelerden konu işlemeye devam ediyoruz. Sıradaki basit makinamız, üçüncü basit makinamız eğik düzlem arkadaşlar. Eğik düzlemde kesinlikle kuvvetten kazanç vardır diye daha önce söylemiştik size. Şimdi tekrar bunun ispatını yapalım. Arkadaşlar şu açımız alfa ise bu cisimden aşağıya doğru ne vardır? MG vardır. MG cismin ağırlığı. Newton'un hareket yasaları konusunda, vektörler konusunda da bu çok yapılır. Burada da iki tane bileşeni vardır bunun. Bir tepki uygulayacak MG cos alfa, bir de cismi hareket ettirecek MG sin alfa. Ben burada öğrencilere şunu çok derim. Eğik düzlem çok çıkar. Şunu ezberle, MG sin alfa. Eğik düzlem paralel bileşen sinüs alfa olacak. Şu açı alfa ise. Buna göre bunu dengede ne tutuyor arkadaşlar? F kuvveti. O zaman MG sin alfa eşittir F deriz. Peki sinüs neydi? Matematikte öğrendiğiniz sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Karşımız ne? H. Hipotenüsümüz X. MG çarpı sin alfa H bölü X eşittir F. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu G MG çarpı H eşittir F çarpı X'e. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu prensibim bu arkadaşlar. Şimdi sorularda görelim bakalım nasıl uyguluyoruz bunları. İlk sorumuz: makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistemde A ve B blokları dengededir. B bloğunun ağırlığı 5 Newton olduğuna göre A bloğunun ağırlığını bulunuz diyor bize. Arkadaşlar yapmamız gereken hemen A bloğundan aşağıya doğru A'nın ağırlığı var. G, A. Daha sonra bunun iki tane bileşeni var. Şuradan GA çarpı sin alfaydı. Burası da GA çarpı cos alfaydı. Bunun bir önemi yok. Çünkü sürtünmelerin önemi yok. O zaman GA çarpı sin alfa, sin alfayı yazalım. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Sinüs alfa ne olur? H bölü 3H. Yani H'lar giderse GA çarpı GA bölü 3 var buradan arkadaşlar. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti bunu dengede tuttuğu için GA bölü 3. Bu cepte. Şimdi şu makarada bakalım. Arkadaşlar makaralarda ne yapıyorduk? Aynı ipte aynı gerilme var. Bakın burası T, burası T. Sonra her bir makara üzerinde aşağı doğru kuvvet toplamı, yukarı doğru kuvvet toplamı işte. Burada B ise o zaman buraları 2T B'ye eşittir. Yani T GB bölü 2'dir. O zaman burası GB bölü 2 ise şuraya bakın. Burası da GB bölü 2. Bakın şuradan bir ip geçiyor arkadaşlar. Bu sizde yani fotokopi olduğu için biraz net çıkmamış. Burada da GB bölü 2. Buradan devam edersem şurası bakın.
GB bölü 2. Şu da GB bölü 2. Şu makara üzerinde yukarı doğru kuvvet toplamı aşağı doğru kuvvet toplamı dersem GB bölü 2 2GB bölü 2 yani GB. Şimdi şu makaraya bakarsam bakın GB bölü 2 GB GB bölü 2. Yani ne olur bu makara üzerinden buraya 2GB. Aşağıya doğru ne vardı? GA bölü 3. Eşitliği sağlarsak arkadaşlar G neyi soruyordu? GB 5 ise GB 5 ise şurası 5 ise 2 kere 5 10. GA eşittir 3 kere 10 30 Newton olur. Eğik düzlemle ilgili diğer sorumuz. Ağırlığı P olan cisim şekildeki gibi sürtünmesi eğik düzlemin üzerinde dengededir. S 4 santim, H 2 santim ise F kuvveti kaç P'dir? Arkadaşlar burası 4, burası 2'ymiş. Buna göre F kaçtır? Hemen şurası alfa ise buradan buraya doğru P sin alfa var. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstü yani sin alfa eşittir 2 bölü 4 yani arkadaşlar 1 bölü 2. O zaman hemen 1 bölü 2 dedik. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti P bölü 2. Aynı ipte aynı gerilme vardır. İpi takip ediyorum. Burası P bölü 2. İpi takip ediyorum. Burası P bölü 2. Şimdi şu 2P hemen şuraya yan tarafa aldım arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru 2P var. Buradan aşağıya doğru şu ip P bölü 2 ve yukarı doğru şu ip ne olacak arkadaşlar? İkisinin toplamı yani 5P bölü 2. Arkadaşlar şimdi şu makaraya bakarsam yukarı doğru kuvvet toplamı aynı ipte aynı gerilme var. FF 2F. Aşağı doğru kuvvet toplamı şurası 5P bölü 2. Buradan arkadaşlar F'i çekersek F eşittir 5P bölü 4 olur ve sorumuz biter. Güzel bir yorum sorumuz. Şekildeki sistemde eğik düzlemle cisim arasında 100 Newton'luk kinetik sürtünme kuvveti vardır. Makaraların ağırlıkları ve sürtünmeleri önemsizdir. 600 Newton ağırlığındaki blok F kuvveti uygulanarak sabit hızla hareket ettirildiğine göre F kuvveti kaç Newton'dur? Arkadaşlar güzel yorum şurada. Sabit hız gördüğünüz yere F net 0 deyin hemen. Çünkü sabit hızda denge vardır ve net kuvvet sıfırdır. Şimdi hemen bu 600 Newton buraya doğru 600 var. O zaman buraya doğru 600 çarpı sin alfa var. Sinüs alfa nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Karşı bölü hipotenüs. Karşısı h. Hipotenüs 2h. O da 1 bölü 2. 1 bölü 2 yazarsam o zaman burası ne olur? 300 Newton. Arkadaşlar bir de sürtünme var. Şimdi soruyorum. Sürtünme nereye doğru acaba? Aşağıya doğru mu? Yukarı doğru mu? Bunu ne verecek? Cisim, çünkü sürtünme kuvveti hareket yönüne zıttır. Eğer cisim aşağıya doğru gidiyorsa yukarı doğrudur sürtünme.
Cisim yukarıya doğru gidiyorsa sürtünme aşağı doğrudur. Şimdi soruyu okursanız F kuvveti uygulanarak hareket ettiriliyorsa demek ki F kuvveti bunu yukarı doğru hareket ettiriyordur arkadaşlar. O yüzden sürtünme kuvveti de aşağıya doğrudur arkadaşlar. Sürtünme kuvveti de Fs de buraya doğrudur. Ne kadarmış Fs? O da 100 Newton. Şimdi şuraya bakarsam bu cisimden aşağıya doğru, yani bu tarafa doğru 300, 100 daha 400 olur. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti arkadaşlar 400 Newton'dur. Hemen bakın bu makara üzerinde buraya doğru 400, yukarı doğru TT varsa asla hatta ipi takip edersem FF, o zaman 2F eşittir 400, F eşittir 200 Newton olur sorumuzun cevabı. Sıradaki sorumuz. Ağırlığı 10 Newton olan bir X cismi şekildeki gibi dengededir. Makaralar ve eşit bölmeli çubuk ağırlıksız olduğuna göre çubuğu dengede tutan F kuvvetini bulunuz. Hem kaldıraç var, makara var, eğik düzlem var, hepsi var. Hemen bulalım arkadaşlar. Şimdi 20 buradanmış. X cismi ağırlığı 10 Newton. Buradan aşağıya doğru 10 Newton var arkadaşlarım. Hemen buraya doğru 10 çarpı sin alfa dedim. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten arkadaşlar. Sin alfa 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olur. Buraya 1 bölü 2 yazarsam burası 5 Newton olur. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti de 5 Newton'dur. İpi takip edersem bu ipteki gerilme kuvveti 5 Newton'dur. Buradan aşağıya doğru 20 var. Çubuk ağırlıklı mı ona bakıyorum. Ağırlıksız diyor. O zaman çubuğun ağırlığı yok. O zaman şu ip gerilmesini bulursam ben buradan burayı bulurum. Daha sonra F'i bulurum. Şuraya göre tork alırsam arkadaşlarım. Şu böyle döndürür. Bu böyle döndürür. Bu böyle döndürür. O zaman hemen tork alıyorum. 20 çarpı 1, 2, 3 eşittir T çarpı 1 artı 1, 2, 3, 4 çarpı 5. 4 kere 5 20, 60 eşittir T artı 20. Buradan T eşittir 40 Newton çıktı arkadaşlar. T'yi getirip buraya yerine yazarsam burası 40 Newton. Arkadaşlar buradan bakın 50 Newton'u şuraya aldım. Aşağıya doğru 50 Newton ağırlığı var. Şu ipteki gerilme kuvveti aşağı doğru 40 Newton. O zaman şu ipteki gerilme kuvveti ne olur yukarı doğru? 90 Newton olsun ki aşağı doğru kuvvet toplamı yukarı doğru kuvvet toplamına eşit olsun. O zaman şurası 90. Makaralar ağırlıksız. O zaman F eşittir 45 Newton olur sorumuzun cevabı. Sıradaki sorumuz. Şekildeki sistem dengededir. Sürtünmeler ve makara ağırlığı önemsenmediğine göre G1 bölü G2. Arkadaşlar hem eğik düzlem hem makara var. Şimdi şu ipi bakarsam şurası G1. O zaman buradan aşağıya doğru G1 var arkadaşlar. Bu tarafa doğru ne vardı? G1 çarpı sin alfa. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs h bölü 3h. H'lar gider. Yani burası G1 bölü 3. O zaman şu ip gerilmesi G1 bölü 3'tür. Şu makaraya bakarsam arkadaşlar. Bakın şuraya T bak 1, 2, 3 aynı T, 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 T. O zaman 3T G1 bölü 3 ise T eşittir G1 bölü 9 olur. Yani şu ipteki gerilme kuvveti G1 bölü 9'dur arkadaşlar. Bu ipteki gerilme kuvveti aynı ipte aynı gerilme olduğu için burası G2. Şimdi şuraya göre tork alırsam bakın şurası R, şurası 2R. R çarpı G1 bölü 9 eşittir 2R çarpı G2. R'ler giderse G1 bölü G2 eşittir. Buraya attım. 18 olur sorumuzun cevabı. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsiz olduğu şekildeki düzenekte P ve G ağırlıklı cisimler dengededir. G ağırlığı kaç P'dir? Arkadaşlar hemen buradan aşağıya doğru P, hemen buraya doğru P, sin alfa dedim. Sinüs 30 0,5'miş yani 1 bölü 2. O zaman şuradaki ip gerilmesi P bölü 2 olur. Buradan baktım burası G ise burası da G bölü 2. G bölü 2. Makara ağırlığı önemli mi ona baktım değil. Devam ettirdim ipi. O zaman şurası da G bölü 2 arkadaşlar. İpi takip ettim. Bakın şurası da G bölü 2. İpi takip ettim. Bakın şu ortadaki ip de G bölü 2. Yani şu makara üzerinde yukarı doğru ne var? 3G bölü 2 var. Aşağı doğru ne var? P bölü 2 var arkadaşlar. O zaman ikiler gider. G ağırlığı kaç P'dir? G eşittir P bölü 3 olur. Yani 1 bölü 3 cevabımız Adana olur. Sıradaki basit makinamız arkadaşlar vida. Vida'da mutlaka görmüşsünüzdür. Bir tornavidayla şuradan döndürürsünüz F kuvvetiyle. Döndürdüğünüzde o da bir bloktan içeriye doğru girer arkadaşlar. Vidanın mantığı şudur. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu mantığı. Daha önceki basit makinelere hep kuvveti direkt uygularsınız ama burada döndürürsünüz. O yüzden arkadaşlar şu G bloğun vidaya uyguladığı direnç kuvvetidir. Birçok kitap bunu G ile de R ile de gösterir arkadaşlar. Burada G olarak almış ama yine de direnç kuvveti R ile de gösterilir. Çok önemli değil o. Kuvvet çarpı kuvvet kolu prensibi F çarpı 2 pi R G çarpı A'ya arkadaşlar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu prensibim budur vidada. Buradaki F kuvvet, R şu yarıçap yani kuvvet kolu. Neden 2 pi R? Çünkü diğer basit makinalarda kuvvet uygularım. Burada ise döndürürüm. O yüzden G vidaya uygulanan direnç kuvveti arkadaşlar şu. A da vida adımı. Peki vida adımı ne demek arkadaşlar? Vida adımı şu demek arkadaşlar. Bir vidayı Bir tur döndürülürse, bir tur döndürürsek vida bir tur dönerse arkadaşlar A kadar ilerler. A vida adımı kadar ilerler. Peki vida n tur dönerse vidanın ilerleme miktarı arkadaşlar n çarpı A'dır. Bu birçok öğrencinin çok sazanladığı bir formüldür arkadaşlar. Yani vidanın ilerleme miktarı sadece tur sayısı ve vida adımına bağlıdır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Kuvvete, kuvvet koluna, direnç kuvvetine bağlı değil. Sadece tur sayısına ve vida adımına bağlı. Şekildeki F büyüklüğündeki kuvvet vidayı ancak döndürmektedir. Tahta bloğun direngen kuvvet büyüklüğü P, R eşittir 6A olduğuna göre P bölü F oranı nedir? Mantığımız neydi? F çarpı 2 pi R eşittir direnç kuvveti G çarpı A vida adımı demiştik. Burada F arkadaşlar çarpı büyük R olarak almışız bunu ve R 6A'ymış. 2 çarpı pi yerine 3 yazın çarpı R yerine 6A eşittir. G yerine P yazacağım. P çarpı vida adımı A arkadaşlar. Şu A'lar giderse 3 kere 6 36 F eşittir P'dir. Bize neyi soruyor? P bölü F oranını soruyor. Onun cevabı da 36 olur ve sorumuz biter. Sıradaki sorumuz şekildeki vidanın 2 cm uzunluğundaki kuvvet koluna kola dik 10 Newton kuvvet uygulanıyor. Vida ancak döndürülüyor. Vida 10 kez döndüğünde 3 cm ilerlediğine göre düzlemin vidaya uyguladığı direnç kuvveti, tepki kuvveti yani R kaç Newton'dur demiş bize. Mantık F çarpı 2 pi R eşittir R direnç kuvveti çarpı A idi formülümüz arkadaşlar. Şimdi F'i biliyorum ben. Ne kadar kuvvet uygulamışım? 10 Newton'luk kuvvet uygulamışım 10. 2 çarpı P'miz 3. R'miz 2 santim olarak almış. Arkadaşlar burada santim olarak alıyorum ya bunu. A'yı da santim olarak almak zorundayım ki birbirini götürsün. R çarpı A. A'yı direkt vermemiş. Demiş ki vida 10 kez döndüründe. H eşittir N çarpı A demiştik. 10 kez döndürüldüğünde 3 santim ilerlemiş. İlerleme miktarı eşittir tur sayısı çarpı vida adımı. O zaman vida adımı nedir arkadaşlar? 3 bölü 10 santimetredir. Buradan yazarsam ben bunu 10 çarpı 12 eşittir. Şuraya 3 bölü 10 yazdım. R çarpı 3 bölü 10. Şu 3 şu 3 4 olur. R eşittir 400 Newton olur sorumuzun cevabı. Sıradaki örneğimiz günlük hayattan çok güzel bir örnek. Bir araba kirikosu kapalı haldeyken 30 cm uzunluğundadır. Kirikonun vidası 60 tur döndürdüğünde kiriko 18 cm uzunluğunda olduğuna göre vida adımını bulunuz diyor bize arkadaşlar.
Tamamı 30'muş. Dikkat. Şimdi kirikoyu şuradan döndürürsünüz arkadaşlar. Buradan döndürdükçe kiriko yükselmeye başlar. Döndürdükçe yükselmeye başlar. Şurada bir vida vardır. Siz bunu döndürdükçe buradaki menteşe arkadaşlar buraya doğru böyle ilerlemeye başlar. Yani bu açılmaya başlar ve bu yukarıya gider. Yani bunun tamamı 30 santim diye. Yarısı o zaman şurası 15, şurası 15 santimetre olur arkadaşlar. Bunun tamamı 30 santimetreymiş şu vidanın. Şimdi burası 15 ise arkadaşlar, o zaman şunun da yarısı 9'a 9'dur. O zaman ben şurayı bulursam 9, 15 ne üçgeni var arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeninden şurası 12 olur arkadaşlar. Bakın şurada bir üçgen. Şurası 9, şurası 12, şurası 15 bir üçgen var. O zaman burası 12 ise arkadaşlar şurası da 12'dir. O zaman bunun tamamı 30'du ya. 12, 12, 24. Şurası 6 santimetredir. 6 santim. İşte arkadaşlar kiriko 60 tur döndüğünde vida 6 santim ilerlemiş. Şimdi vida adımı H eşittir N çarpı A'dan N 60 çarpı A, onu arıyorum zaten. H 6 santimetre ilerlemiş. Buradan A eşittir 6 bölü 60 yani 1 bölü 10, yani A eşittir 0,1 santimetre olur ve sorumuz biter arkadaşlar. Çok güzel bir sorudur. Vida ile ilgili bir örnek yazalım. Daha sonra da çıkrığa geçelim arkadaşlar. Örneğimiz şu. Diyor ki bir vidayı F kuvveti ile N tur döndürülürse H kadar ilerliyor. Aynı vida 3F kuvveti ile yine N tur döndürülürse kaç H ilerler diye sormuş bize arkadaşlar. Aynı vida 3F kuvveti ile 3F kuvveti ile N tur döndürülürse kaç H ilerler? Şıkları da verelim. A H bölü 3, B H bölü 2, C H, D 2H, E 3H arkadaşlar. Sizce bu sorunun cevabı ne? Bir düşünün. Şu an videoyu durdurun. Düşünün. Sonra da cevabını vermeye çalışın. Sonra da dinleyin arkadaşlar. Cevap veriyorum. Cevap yine nedir arkadaşlar? H.
Neden? Vidanın ilerleme miktarı H, N çarpı A'ya bağlıdır arkadaşlar. Sadece ve sadece N ve A'ya. Vida tur sayısı ve vida adımı. Tur sayısı da aynı. Vida adımı da zaten aynı vida olduğu için aynı. Kuvvete bağlı değil. Kuvvet koluna bağlı değil. Bloğun direnç kuvvetine bağlı değil. Sadece N tur sayısı ve A'ya bağlı arkadaşlar. Çok güzel bir sazan sorusudur. Dikkat edin buna. Yeni başlığımız arkadaşlar çıkrık. Vidaya çok benzer yine ama bu sefer döndürmeme gerek kalmaz. Çıkrığın yandan görünüşü, bu da düz görünüşü arkadaşlar. Bu önden görünüşü, yandan görünüşü. Direkt buraya F kuvvetini uyguladığım an ne yapar? Dönmeye başlar. Buraya arkadaşlar, buna arkadaşlar. Yani F kuvvetini uyguladığımda döner zaten. Kapı gibi. Kapıya siz döndürmezsiniz. Kuvvet uyguladığınızda kapı kendisi döner. Vidada ise ben kendim döndürüyordum arkadaşlar. O yüzden F çarpı 2 pi R yazıyorduk. Burada ise arkadaşlar F çarpı direkt tork alıyorsunuz. Yani büyük R eşittir G çarpı küçük R. Bu mantığımız. Buradaki F şuraya, şurası kuvvet kolu. Buraya şu silindirin, bunu oluşturan silindirin yarıçapı. Buradan bakarsanız bakın G çarpı R eşittir F çarpı büyük R. Bu arkadaşlar olay çıkrıkta. Tamam. Çıkrıkla ilgili yine bilmeniz gereken bir not. Çıkrık F kuvvetiyle N tur döndürülürse ne kadar ilerler? 2 pi R kadar ilerler. Kim? Yük. Yük arkadaşlar 2 pi R kadar ilerler. Yani 2 pi R ne? Şunun çevresidir. Mesela bunu bu tarafa döndürürseniz, bir tur döndürürseniz 2 pi R kadar ilerler. N tur değil, bir tur arkadaşlar, özür dilerim. Çıkrık F kuvvetiyle bir tur döndürülürse 2 pi R kadar ilerler. Çıkrık aynı F kuvvetiyle ya da başka F kuvvetiyle hiç fark etmez. N tur döndürülürse arkadaşlar, dönerse H ilerleme miktarımız N çarpı 2 pi R'dir. Hatırlayın bunun aynısını ya da benzerini nerede yazdık? Vida'da ya da yazdık arkadaşlar. Vida'nın ilerleme miktarı N çarpı A'ya bağlıdır dedik. Şeye bağlı değildir. Kuvvete bağlı değildir. Kuvvet koluna bağlı değildir. Yüke bağlı değildir. Sadece ve sadece N tur sayısı ve yarıçapa, yükün bağlı olduğu, cismin bağlı olduğu yarıçapa bağlıdır diyoruz. Ve ilk sorumuza bakalım çıkrık ile ilgili.
Şekildeki çıkrık sisteminin yandan görünümü verilmiştir. Buna göre dengede olduğuna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Arkadaşlar basit bir soru. Direkt tork alıp 100 çarpı R, yani konuyu öğrenme sorusu, 5R çarpı F'e. R'ler giderse F eşittir 20 Newton olur sorumuzun cevabı. Hemen sıradaki soruyla devam edelim. Sıradaki sorumuz şekildeki çıkrık sisteminde R yarıçaplı silindire hareketli makara yardımıyla asılı 8 Newton ağırlığındaki blok 5R uzunluğundaki kola uygulanan F kuvvetiyle dengelenmiştir. Makara ağırlığı ve sürtünmeler önemsenmediğine göre F kuvveti nedir? Burası 800 ise makara ağırlığı önemli değil. Her bir makara üzerinde aşağı doğru kuvvet toplamı yukarı doğru kuvvet toplamına eşit olacak. 400 400. O zaman arkadaşlar şimdi şu değil, şurayı yani silindiri döndüren yük şu. O zaman F çarpı kuvvet kolumuz 5R eşittir 400 çarpı silindirin yarıçapı da R. R'ler giderse F eşittir 80 Newton olur sorumuzun cevabı. Sıradaki sorumuz şekildeki sürtünmesiz çıkrık sisteminde 2R yarıçaplı silindire bağlı A, R yarıçaplı silindire bağlı B, 3R yarıçaplı silindire bağlı C blokları dengededir. A ve B bloklarının ağırlıkları 100 ve 500 ise C'nin ağırlığını bulunuz. Arkadaşlar şimdi bunların döndürme yönlerine bakalım. Bakın A şöyle döndürür buraya göre. B böyle döndürür. C de bakıyorum şuradan arkadaşlar GC böyle döndürür. Yani A ve C'nin torkları toplamı B'nin torkuna eşit olacak. A'nınki 100 çarpı 1 2R artı C çarpı 1 2 3R arkadaşlar eşittir. 500 çarpı B R. R'ler gitti. 200 artı 3GC eşittir 500. 200'ü buraya attım 300. GC eşittir 300 bölü 3'ten 100 Newton olur sorumuzun cevabı. Şekildeki düzenek eşit bölmeli çubuğun ağırlığı önemsiz olup G ve P ağırlıklı cisimler dengededir. G bölü P oranı kaçtır demiş bize arkadaşlar. Hemen şu ipteki gerilmeyi bulmamız lazım. T diyelim ona. Önce çıkrık içinde bir tork alalım. 2R çarpı T eşittir G çarpı R'ye. Buradan R'ler giderse T eşittir G bölü 2 olur. Yani burası G bölü 2'ymiş. Şimdi buraya göre tork alırım. Bakıyorum çubuğun ağırlığı önemsizmiş. Çok güzel. O zaman buraya göre tork alırsam 1, 2, 3P eşittir 1, 2, 3, 4 çarpı G bölü 2. Neden öyle dedim? Çünkü P böyle döndürür. T böyle döndürür. Yani G bölü 2 böyle döndürür. O zaman 2 gitti, burada 2 kalır. G bölü P, G'yi buraya, P'yi buraya atarsam 3 bölü 2 buraya gelir. 2, yani cevabımız Denizli olur. Sıradaki sorumuz. Ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki sürtünme sistem dengededir. P1 yükü eğik düzlem üzerinde, P2 yükü ise O merkezinden duvara sabitlenmiştir. O noktası etrafında serbestçe dönebilen çıkrık sistemine bağlıdır. Cisimlerin ağırlıkları oranını bulunuz diyor bize arkadaşlar. Önce şu ipteki gerilme kuvvetine T dersem ben şuraya göre tork alırım. P2 çarpı R eşittir 3R çarpı T'yi arkadaşlar. Buradan T'yi P2 bölü 3 olarak buluruz. Yani şurası P2 bölü 3'tür. Arkadaşlar o zaman aynı ipte aynı gerilme var. Burası da P2 bölü 3. O zaman burası da P2 bölü 3. O zaman şurası 2P2 bölü 3 olur. İpi takip ettirirsem burası da 2P2 bölü 3 olur. Şimdi buraya bakarsam buradan aşağıya doğru P1 var. Bu tarafa doğru P1 çarpı sinüs 30. Sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyorum ben. O zaman burası P1 bölü 2 var. Şimdi yazarsam P1 bölü 2 eşittir 2 P2 bölü 3'e. O zaman P2'yi buraya P1'i buraya atarsam P1 bölü P2 eşittir 4 bölü 3 olur sorumuzun cevabı. Ve arkadaşlar bu konuyla ilgili size çözeceğim son soru çıkrık ile ilgili çözeceğimiz son soru. Şekildeki çıkrık düzeneğinde çıkrık kolu F kuvvetiyle iki tur döndürüldüğünde K ve L cisimleri yan yana geliyormuş. Başlangıçtan itibaren 5 tur döndürülseydi K ve L nasıl olurdu? Bakın çok güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Bu soruda neye dikkat edeceksiniz? Silindirlerdeki ipin bağlanma şekline. Şimdi ben bunu böyle döndürürsem arkadaşlar, böyle döndürürsem ben bunu böyle döndürürsem bu durumda bakın şöyle döndüğünde L ip sarar. Yani şu büyük silindir ip sarar. Yani L yukarıya doğru çıkar arkadaşlar. Bu da bakın bağlanma şekline bakarsanız aynı bu da böyle dönecek. Bu da arkadaşlar ip salar. O yüzden bu aşağıya gelecek. Bu yukarıya çıkacak. Bu aşağıya gelecek ve dengeye gelecekler. Peki ne kadar yukarı çıkar? Hatırlayın demiştik ki çıkrık bir tur dönerse 2 pi r kadar ilerler. N tur dönerse n çarpı 2 pi r. Çıkrığımız ne kadar dönmüş? 2 tur dönmüş. O zaman arkadaşlar bunun çevresi 2 pi r idi. Bunun çevresi 4 pi r idi. Neden 4 pi r? Çünkü yarıçapı 2 pi r. O zaman 2 tur atıyorsa bu 4 pi r aşağıya iner. Bu ne kadar aşağıya iner? 2 turda 8 pi r yukarı çıkar. Ve bunlar yan yana geliyorsa arkadaşlarım o zaman h eşittir 8 pi r 4 pi r daha 12 pi r yapar. Şimdi bundan sonra soru bitti mi? Bitmedi. Şimdi biz h'ı bulduk. Bundan sonra diyor ki bize başlangıçtan itibaren 5 tur atsaydı KL cisimler arası düşey uzaklık.
Biz 2 turunu zaten bulduk. Şu an bunlar yan yanalar. O zaman 3 tur daha atarsa o zaman bu hala yukarı çıkar. 3 turda, 1 turda 4 pi r ise 3 turda 12 pi r yukarı çıkar bu arkadaşlar. Peki bu? O da aşağı iner. Kaç tur? 3 turda. 1 turda 2 pi r ise 3 turda 6 pi r aşağıya iner arkadaşlar. Sonuçta düşey uzaklık ne olur? Bakın 12 pi r gitti, 6 pi r gitti. H üssü eşittir 18 pi r düşey uzaklık olur bunlar arasında arkadaşlar. Ama bize 18 pi r'yi sormuyor. Kaç h'tır diyor. Hemen buradan pi r'yi çekersem h bölü 12'dir. Burada yerine yazarsam 18 çarpı h bölü 12. 6'ya böldüğüm zaman 3 bölü 2 h olur. Yani cevabımız 1,5 Balıkesir olur. Böylelikle eğik düzlemleri de bitirdik. Bundan sonraki videoda size çarkları, dişli çarkları ve kasnak sistemlerini anlatacağız arkadaşlar. Size çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum.